Ona gerçekten ihtiyacım var. Ee, paraya yani.
Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte abone görünme şeyini üç yüz ve yukarısı yaptığınız için ta- tamına çok uzun bir resim videosu gelecek demiştim. Ve karşınıza geldi. üç katı kırdınız arkadaşlar. Yani bu nasıl bir şeydir yani, mükemmelsiniz. Brainrot'un ismini hala bulamamışsınız. Çünkü daha yeni shorts videosu attım. Oradan bakabilirsiniz. Videoma oradan yorum atarsınız artık. Brainrot'un ismini o yapacağım.
Desteğine ihtiyacım var.
Ee, bir de arkadaşlar.
Gerçekten çok.
Bir de arkadaşlar. Shorts videolarına beğenmeyi unutmayın. Like atın lütfen arkadaşlar ya. Like gelmiyor. Bu da benim moralimi etkiliyor yani. Beğenirseniz en azından bir like atın, yorum atın, ne bileyim bir şey atın. Oradan orada çöp diye durmuyor yani. Lütfen. Hadi bakalım resim, resmimiz başlasın. Bugünkü çizeceğimiz resmin ismi Dragon Cannelloni. Ya dur, Dragon Cannelloni çizmeyeceğim arkadaşlar. Onun yerine çizeceğim şeyin adı okul eşyalarım var. Onları çizeceğim arkadaşlar.
İlk skecimiz voodoo büyüsüyle ilgili, biliyor musunuz? Böyle voodoo'nun ne olduğunu. Yani e, böyle bir kişinin bir bebek yapıyorsun, o kişiyi temsilen.
Evet arkadaşlar, yapıyorum ama bu işte iyi olduğumu söyleyemem.
O bebeği e, doğurup bir şeyler yaparsan o insanın ruhunu yönetmeye başlıyorsun.
Çünkü daha yeniyim.
Bir e, inanışa göre bu.
Arkadaki kişi kardeşim, onu boş verin.
Tabii bir yani büyüdür bu da, ne kadar doğrudur bilinmez. Bu skecimiz bu konudan esinlenerek yazıldı.
Eşyalarımı yapacağım zaten bildiğiniz gibi.
Voodoo geliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyoruz efendim.
Ee, bilgisayarımı yapacağım arkadaşlar.
Evet sevgili Büyü de Gel kanalının takipçileri. Voodoo bebeğimizin son aşamasına geldik. Evet. Bu ipi de buradan geçirdik mi? Evet, artık voodoo bebeğimiz hazır. Şimdi eşinizin adını Kur'an'a yazın.
Arkada şey çalıyor arkadaşlar, çok özür dilerim yani, kapatmayacağım çünkü yani iki dakikalık kayıt boşuna gider ve yani yeter.
Güzel.
Gördüğünüz gibi şöyle bir şeyler çizdim.
Şimdi de senin bedeni benim kararım Kur'an'ı.
Kalem artı şey, bir de mouse çizeyim.
Senin bedenin benim kararım.
Harika. Artık kocanız sizin emrinizin altında.
Vallahi mi?
Ona artık ne isterseniz yapabileceksiniz voodoo bebek sayesinde.
Tamam.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birden mouse yaptım, kalem yaptım.
Antalya'da özel kocalar için ev yapımı B on iki saat.
Mousepad de yapayım hazır. Anda bu da mousepad yani daha ne ekleyebilirim <laughs> bilmiyorum.
Kanalı takip etmeyi
Arkadaşlar artı bir de el işi videoları istiyorsanız F yazın yorumlara. Eğer istemiyorsanız ise C yazın. Resim videolarıyla devam ederiz.
Alo.
Niye bak ben araba kullanıyorum, ne var söyle.
Ha, araba kullanıyorsun.
Evet evet.
Öylesine aradım ya ben.
Ulan lan bir dakika, niye yaslanıyor lan bu araba?
Abi kontrol edemiyorum. Abi kontrol edemiyorum, ne oluyor?
Vallahi çok. E tamam tamam şey. E, Vedat iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Çok şükür.
Bir de hayalimdeki araba. Bu araba katlanabiliyor normalde de onu çizemedim. Çünkü yoksa video çok uzun olur arkadaşlar. Bu video bu kadar değil tabii. Yani bir de arkadaşlar La Grande kombinasyon çizdim. Bir tane dandik. Ben ona da odaklandığımda ilk videomdaki beş yüz üç yüz izlenen videodaki gibi çok iyi resimler çiziyorum. Onları da göstereyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Ufak bir mola.
Çamaşır suyunu çok mu soludun? Bu babam değil. Baban.
Statement'ta trade yapmak isteyenler ise istediğini yazsın, yani trade yapacakları şey yazsınlar. T T T Solo,
O yakadaki rujisi.
Spikent P U B G, Chips and Queso,
Anne sen babamdan boşanmak için ne?
Grama Matung Tung ve Fraga and Chokrama.
İtiraf etmişsin bekliyorum. Bak anlıyor musun?
La Grande Combination, şu da uzun videoda yaptığımız arkadaşlar, hatırlarsınız.
Önce ben işimi halledeyim.
Burada videoda ama buna çok az ilgi geldi yani. Bir daha o öyle yapmayacağım herhalde şeyden dolayı. Nobini Pizzanini ve şey. Şunu bilenler var mı? Bence bilenler vardır. Daha yeni bir kanalız. Lütfen abone olun bakın. Arkadaşımın kanalı var. altmış bir abone. Ciddiyim. Poyraz Sağ aralıksız. Hepsi küçük. Yani ona bir sürü yirmi üç bin görüntüleme. Bir sürü abone. Yorum geliyor. O sadece modded video çekiyor. Kısa. Ben burada gidiyorum. Emekleri resim çiziyorum. O da benden içerik çalmak isteyen, yani içerik almak istedi. Ben izin verdim. Ondan videolarını aldım. Şu en çok izlenen videomu onun petlerini alarak yaptım. Ama eğer trade istiyorsanız benim de güçlü petlerim var yani. Onlarla trade yapabiliriz. on milyon, yirmi milyon. Artı ee, şöyle oldu gördüğünüz gibi. Soru cevap yapacağım arkadaşlar. elli abonede soru cevap videosu gelecek. Soru yazın yani elli abone, on abone kala. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.